Olacaktı. Elektrik zammı neden yapıldı? Muhalefet ısrarla bu soruyu soruyor. Enerji maliyetleri dünyada düşüyor. Ham petrol fiyatları geriledi. Elektrik şirketlerinin, özel şirketlerinin talebi miydi diye soruyorlar. Elektriğe neden zam yapıldı sorusunu sormak istiyorum.
Evet. Şimdi arkadaşlar, elektrikle alakalı biz devletimizin destekleri biliyorsunuz uzun zamandır var ve biz buna devam ediyoruz. Bu fiyat artışından önce elektrik faturalarının %60'ını devletimiz karşılıyor. Yani şu anda aslında elektriğin normal olması gereken maliyetlerin çok altında biz bunu vatandaşlarımıza sunmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla aslında yapılan bu destek miktarındaki bir düzenleme. Dolayısıyla biz desteğe halen devam ediyoruz. Şu an itibariyle de yine devlet olarak biz faturaların %50'sini hala karşılamaya devam ediyoruz. Yani bu son fiyatlarla bile son gelinen durum budur. Dolayısıyla yani aslında biz henüz maliyetleri yansıtmış değiliz. Dolayısıyla bu anlamda biz devlet desteklerine devam edeceğiz. Ve özellikle dar gelirli, sabit gelirli vatandaşlarımızı desteklemeye devam edeceğiz. Ama esasında desteklerin ihtiyaç sahibi vatandaşlara yapılması. Bu konuda da biliyorsunuz Şubat'ta bir düzenleme yapmıştık. Belli bir tüketimin üzerindeki abonelere elektrik maliyetini ise onu yansıtmaya başlamıştık. Bu %3'lük bir abone kesimi, 1,2 milyon. Dolayısıyla onun dışında kalan 40 milyon abonede desteklerimiz devam edecek bundan sonra inşallah.
Peki maliyetler yansıtılmadı dediniz. Yeni bir zam bekleniyor mu? Yapılacak mı yakın zamanda elektrik?
Öyle bir planımız yok. Öyle bir planımız yok. Yani bu destek bütçesinden bunu karşılamaya bundan sonra da devam edeceğiz. Evet.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.